Sayın seyirciler, Hasan Çelik'le Malatya'daki son gelişmeleri konuştuktan sonra bültenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Malatya'nın Doğanşehir ilçesine bağlı Sürgü beldesinde Alevi aileye yapılan saldırıya ilişkin birçok açıklama gelse de kamuoyunun ateşi sönmüyor. Birçok sivil toplum örgütü, siyasi partiler ve Alevi örgütleri olayı protesto etmeye devam ediyor.
Malatya'nın Doğanşehir ilçesine bağlı Sürgü beldesinde yaşananlara tepkiler çığ gibi büyüyor. Alevi bir aileye saldırıda bulunulduğu iddiasına ilişkin birçok siyasi parti ve sivil toplum örgütü Taksim Meydanı'nda protesto yürüyüşü yaptı. Taksim Meydanı'nda toplanan yaklaşık 1000 kişilik bir grup tünele doğru yürüyüşe geçti. Aralarında birçok siyasi parti ve sivil toplum örgütü Malatya'nın Sürgü beldesinde Alevi bir ailenin camlarının kırılması ve yaşanan olayları protesto etti. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı da burada kısa bir açıklama yaptı.
Malatya'da yaşananları protesto etmek için bugün Alevi dernekleriyle birlikte Taksim'den tünele kadar yürüdük. Cumhuriyet Halk Partili dostlarımızın, yoldaşlarımızın bu kadar yoğun katılımı bizim hak mücadelesine verdiğimiz önemi gösteriyor arkadaşlar.
Bir başka protesto da Maltepe'de. Yaklaşık 3000 kişilik bir grup yaşanan olayı protesto etmek için yürüyüş düzenledi. Grup akşam saat 22 sıralarında Maltepe Gülsuyu'nda toplanarak E5 Karayolu istikametine doğru yürüyüşe geçti. Grubu Fevzi Çakmak Caddesi üzerinde çevik kuvvet ekipleri durdurdu. Bir süre burada slogan atan grup 200 metre daha yürüdükten sonra 15 dakika oturma eylemi yaptı. Grup daha sonra olaysız şekilde dağıldı. Yaşanan olaylar Sultan Gazi ilçesinde de protesto edildi. Gazi Mahallesi'nde yaklaşık 10.000 kişilik bir grup Malatya'da bir evin taşlanması olayını protesto etti. Burada Gazi Cemevi Başkanı Veli Gürsoy da kısa bir açıklama yaptı.
Malatya'da Sürgü'deki kardeşlerimiz asla yalnız değillerdir ve yalnız olmayacaklardır.
Basın açıklamalarının ardından toplanan kalabalık gruplar olaysız bir şekilde dağıldı.